Evet dostlar, herkese yeniden selamlar. Bir başka Football Manager 2021 videosuyla yine sizlerle birlikteyim. Bu videoda Bursaspor kariyerinin güncel kadrolarla Bursaspor kariyerinin ikinci bölümüyle devam ediyoruz. İlk bölümde Ümraniyespor'u 3-2 mağlup etmiştik. Elton Akolatse'nin ve diğer golü kim atmıştı? Tim Matavz'ın attığı gollerle 3-2 galip gelmiştik. Sezonun ikinci maçında İstanbulspor'la karşılaşacağız. Ardından Ankaragücü maçını oynayacağız bu bölümde. Ondan sonra belki Denizli maçını oynarız. Videoyu bitiririz diyelim. Elton Akalatse çok başarılı bir oyuncu. Başarılı golleriyle bizi taşımıştı. Kadromuz bu şekilde, hatırlayanlar hatırlamayanlar için. Kalede Erhan Eren Türk, İsmail Çokçalış, Zalazar, Furkan Emre Ünver, Onur Atasayar, Burak Altıparmak, Emirhan Aydoğan, Batuhan Kör, Namık Alaskarov, Elton Akalatse ve Tim Matavz şeklinde bir 11 ile çıkmıştık geçen maça. Şimdi İstanbulspor maçına doğru hızlıca bir gidelim istiyorum sizlerle birlikte. Bakalım İstanbulspor maçından nasıl bir sonuç almayı başaracağız. İstanbulspor'u mağlup edebilmemiz ligde tempo yakalayabilmemiz adına çok önemli diye düşünüyorum ben arkadaşlar. İstanbulspor maçı 16 Eylül'de olacak. Gençler Birliği lider. Biz ikinciyiz. 2 gol yedik ilk maçta. Savunma zaafı olarak hoş olmayan bir durumda aslında bizim için ama yine de iyi bir performans sergiledik diyebilirim sezon boyunca. Çok da uzatmadan, hızlı bir şekilde sizleri de sıkmadan devam edelim istiyorum. Şöyle bakalım neler var neler yok. Buraları keserim büyük ihtimalle. Evet. İstanbulspor maçına sadece bir gün kaldı. Bu bir gün boyunca takımımız dinlenme ve rakip analizi üzerine antrenmanlar yapıyor. Takımdan özet, teknik heyetten özet, analiz sorumlusu fena değilmiş adam. Bakayım Hakan Alparslan nasıl, kötüymüş Hakan. Ömer Çelik, Ömer Çelik iyi değil. Şu da iyi alabiliriz. Ne istiyorsun bizden? Şundan çık. Tamam da çok da mesele değil. Baş gözlemci Erkan demişler. Erkan olmaz. Uğur da olmaz. Geçtik. Otomatik yanlışla bastım zaten. Maça doğru gitmeden şöyle bir değişiklik yapmamı söylüyorlar benden. Luka Kapan, Emirhan Burak'la der değişsin diyorlar. Tam değişsin. Luka Kapan da oynasın bu maçta. Kapan Zalazar sağ kanatta Batuhan'ı oynatacağız bu maçta. Regio Fosu'yu alamıyorum 5 yabancı kuralından dolayı. Onun dışında İsmail Yüksek'te buralarda Hasan Ayaroğlu, Tim Matavz diye devam eden bir liste var. Elton Akalatse'ye güveniyoruz. Bu maç için bakalım nasıl bir performans sergileyecekler. Bunlar hep önemli bizim için, dikkat çeken durumlar. İstanbulspor maçına hızlı bir şekilde başlıyoruz dostlar. İstanbulspor maçı başladı. Dakika 3. İstanbulspor Jetmir'le kullandı Eslem'den. Namık Alaskarov girdi araya. Namık orta sahadan topu getiriyor. Hızlı bir şekilde araya çok klas pas. Batuhan Kör vurur mu? Batuhan vurdu. Kaleci Jubic.
Cubic kurtardı. Kocaelispor bu arada golü attı. Liderliğe yükseldi canlı puan tablosunda. Ankaragücü de Eren Derdiyok'la golü buldu. Şimdi Yetmir Uygar. Orta geldi. Tehlikeli. Aran çıkartamıyor Abazay. Abazay'ın attığı golle 1-0 öne geçiyor İstanbulspor. Kendi evinde üzücü bir skor. Hemen oyuncularımıza seslenelim. Başarabilirsiniz çocuklar diyelim. Bu kameramızı da şuraya alalım. Hatta sizi rahatsız etmesin. Rahatsız eder bence. Orta pozisyonu Emirhan arka direğe doğru yaptı. Matavz'dan önce aldılar. Şimdi geriden gelen Burak Altıparmak, Namık Alaskarov, Onur Atasayar. İlk hafta iyi performans sergileyen oyunculardan biriydi. Namık Alaskarov bu arada Burak'tan önce kazandılar. Nikolas Zalazar topu kazandı. Emirhan Aydoğan sola doğru döndü. Tim Matavz orta genişlik kazandırdı hücuma. Onur Atasayar içeri girdi. Orta pozisyon aradı. Arka direk Batuhan Kör 1-1. Batuhan Kör'ün attığı golle Bursaspor deplasmanda beraberliği yakaladı. Batuhan gerçekten orada Onur Atasayar'a geçen hafta çok sövmüştük ama bu hafta iyi performansıyla bizi asistle golle buluşturdu. Geriye doğru geldi. Onur şimdi topu kazandı ama orada çok kötü bir pozisyon. Mertan Caner pozisyonu aldı. Orta pozisyon aradı. Arka direk aynı golü yiyoruz Abazay. Abazay, Abazay. Orada bazıları bir şeylere bakıyorlar ve golü yiyoruz. Maalesef, maalesef. Golü yedik ve 2 oldu. Askarov, Batuhan, şimdi İsmail, ortası Matavz, Tim Matavz, 2-2. Çok kritik anda Tim Matavz. Adamın adı Matavz. Tim Matavz orta pozisyonu Abazay'la şimdi kontra atak şansı. Bursaspor koşuyor geriye. Emirhan Aydoğan neredesin? Abazay vurdurmamak lazım. Vurdurmadık. Çok tehlikeli, direkten geri geldi ya. Bu dakikada direkten geri geldi. Savunma olarak Bursaspor rezalet. Rezalet. 8 pozisyon verdik. Ama çok da zevkli bir maç. Daha çok çabalayın beyler dedim. Şimdi İsmail gönderdi. Nikolas Zalazar. İsmail çok çalış. Nikolas Zalazar pası vermişti. Emirhan orta sahada bir Meister olmasını bekliyorduk. Kendisi anca söylemeyeceğim şimdi. Onur Atasayar sol kanada döndü. Bir türlü oyunu açmakta zorlanıyor Bursaspor. Elton Akolatse. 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 Namık. Şimdi Onur soldan tekrar bindirdi orta saha. Orta gelmedi. Kaptırdı Yetmir. İleri doğru gönderdiği yerde Abazay geldi ve aldı topu. Abazay'la geliyorlar. Geriye döndü. Eslem, Mertan Caner. Yetmir geldi. 3 mü olacak? Orta geldi ve defans müdahalesi ve inanılmaz bir pozisyon yiyorduk neredeyse Erhan Eren Türk.
İlk yarının son saniyeleri, 3 dakika uzatma. Yetmir, Eslem, Alihan. Alihan Kubalas mı? Evet. Bu arada geldi. Şimdi Matavs topu alamadı. Rokka ve ilk yarının skoru 2-2. Abazay'ın 2 golü, Batuhan Kör ve Matavs'ın 2 golüne karşılık goller geliyor ve Bursaspor ilk yarıyı 2-2 berabere tamamlıyor. Soyunma odasında biraz daha iyi performans istiyorum çocuklar dedim ve aynı kadroyla sahadayız mı? Akolatse'yi belki çıkarabilir miyiz? Akolatse bir 5 dakikalık şans veriyorum Akolatse'ye. Bir sesleneyim hatta ona ben. Başarabilirsin çocuklar dedim Akolatse'ye. Akolatse'nin biraz morali yerine geldi. Jubic ileri gönderdi. Orada Nikolas Zalazar, Matavs, Elton Akolatse. Arkaya doğru oynama çalışması, Akolatse çıkacak belli oldu. Çok kritik top kaptırdı ama defansta Zalazar derken orada yine kaptırdık topu. Bu yine Zalazar. Batuhan. Batuhan Matavs'la oynadı. Matavs ters oynadı. Elton Akolatse geçen maçın yıldızıydı. Akolatse olmadı. Akolatse yerini Regio Fosu'ya bırakacak. Bu arada Luka Kapan kazandı. Namık Alaskarov. Namık. Namık vurdu. Kötü vurdu Namık. Namık. Beklentinin altında bir şut. Namık sen. Bu arada bakayım Bursaspor'da oyunu alabileceğim. Tuğbey Akgün oyuna girecek Bursaspor'da. Çok şeyler beklediğimiz oyunculardan bir tanesi Tuğbey. Haydi çocuklar diyorum. Haydi başarabilirsiniz çocuklar diyorum. Serdar. Yetmir. Olmuyor. Orta geldi. Çok tehlikeli. Olacak iş değil ya. Gerçekten olacak iş değil ya. Olacak iş değil. Şimdi. Şimdi. Haydi Bursa, haydi Bursa, haydi. Tam zamanı, tam zamanı şimdi. Şimdi, şimdi. Şimdi. Defanstan pasla çıkmayı falan bırak aga. Kaleyi gördüğünde vur. Biraz genişletelim. Yaratıcı oyna. Tempo çok yüksek. Pas uzun. Duran top kazanmaya çalış. Evet. Topu defansa doğru yolla. Pivota yolla direkt indirsin hatta. Savunma çok öndeymiş savunma ondan ya. Ben de diyorum ne bu? Ben böyle yapmamıştım aslında ama neyse. Savunma genişliği fark etmez. Evet. Son 10 dakika Ferhat inanılmaz bir kontra şansı. Mertan Caner inanılmaz. Abazay geliyorlar şu anda. Zalazar orada karşısında kaldı. Namık da bu arada bitmiş. Pres biraz topa dal yapmadık mı biz bunu? Topa dal yapmadık mı? Topa dal. Topa dal. Topa dal. Topa dal. Sarı da, sarı kırmızı neyse göreceğiz artık. Uf. Ananı avradını vallahi yiyorduk diye ödüm patladı ha.
Ne yapıyoruz? Ya bu oynayacak onlara. Orada sıkıntı yok. Onlar oynayacak. Beyler. Daha çok çabalayın dedik ama bir dalga olacağı yok yani. Şu an bu maç bitti. Yani rezillik diyebilirim. Daha çok hatamız var. Daha çok topla oynadık. Beceriksizlik sonucu bir mağlubiyet aldık. Hoş olmadı. Hoş olmadı. Gerçekten hoş olmadı. Yani uyum sorunu yaşıyoruz. Ankara Gücü'yle oynayalım bakalım ne olacak. Bir uyum sorunu yaşadığımız aşikar arkadaşlar. Bunu da söyleyebilirim sizler için. Maç sonu basın toplantısına katılmaya gerek yok. Onur Atasayar'a bir söveyim. Batuhan aferin kardeşim. Batuhan aferin. Golü de attım bu hafta. Ama yani benim beklentimin altında kaldı takım yani. Bir tane daha çok gol yedik. Defans çok ileride kurulmuş. Onu da sonradan fark ettim. Hemen şuradan taktikten onu bir düzelteyim. Şöyle bir tık geriye. Takım boyunu geriye çekelim. Aynen. Kabul. Hamit gel. Ankara Gücü maçı. Ankara Gücü maçı kritik. Ankara Gücü maçından galip gelemezsek çok hoş olmayan şeyler olur. Bu maçta Akolatse'yi oynatmayacağım. Regio Fosu'yu oynatacağım. Akolatse bir düşüş yaşadı bir maçlık. Denizli, Ankara Gücü Hasan Ayaroğlu'nu oynat diyor Namık Alaskarov'un yerine. Horkiara mı? Böyle bir taktiksel bana özel şeyler söylediler mi uyuz olurum ben. Hayatta yapmam. En sevmediğim şeydir o da yani benim arkadaşlar. Onu da söyleyeyim sizlere. Üzücü bir galibiyet, mağlubiyetti ya. Ankara Gücü Bursaspor. Savunma ağırlıklı ne ya? Ben savunma ağırlıklı top mu oynamışım hayatımda? Şimdi bir dakika. Regio Fosu şöyle gelsin. Regio Fosu burada bir bunun yerine oynasın. Namık'ın yerine ben... Bir dakika ya. Jorquera nerede? Cristobal Jorquera şurada oynasın. Ne bunlar? Bu ne lan? Bak bak oyundaki bug'lara bak ya. Ankara'nın bug'ları. En fazla 6 yabancı oyuncu. Bu iyi olmuyor ya böyle olması. Namık'ı kadro dışı mı bırakmamı talep ediyorsun benden? Namık nerede? Namık burada. Namık'ın nasıl? Ağır. Maç yükü ağır. Namık'ı bir hafta dinlendirelim o zaman bu hafta. Namık'ın yerine Ozan Koç kadroda olsun. Bakayım başka. Zaten burada da bir dalga yok. Luka Kapan. Evet, evet. Defanstan pasla çıkma bize göre değil aga. Defanstan pasla çıkma bize göre değil. Bir standart pas şekli, kısa pas. Efendi gibi. Kendimizi bilerek. Jorquera'yla. Jorquera bakalım bu hafta nasıl oynayacak arkadaşlar. Sahaya çıkın ve iyi bir performans gösterin dedik. Ve başlıyoruz. Yine deplasmandayız. 2 haftadır deplasman nasıl olacak aga bu iş?
2 hafta deplasman. Saranov ileri gönderdi. Kazandık topumu. Kazanamadık. Ama İsmail. İsmail çok çalış. Döndürdü. Jorquera. Jorquera. Emirhan. Jorquera Emirhan. Emirhan Jorquera. Jorquera. Ofosu. Rigi Ofosu. Ofosu penaltı. Tim Matavž kullanacak kardeşim. Tim Matavž varken kimse kullanamaz penaltıyı. Tim Matavž geliyor. Tim Matavž. Matavž. Matavž gol! Tim Matavž. Üçüncü golü. Tim Matavž. 3 maçta 3 gol. Güzel oldu bu. Ali Akman bir ara geçen sene nasıl penaltıları kaçırıyordu? Hatırlıyorsunuz mu arkadaşlar? Bu geçen sene dedim FM 21 kariyeri yine. Lukasik, Semih, İsmail, Batuhan Kör'le kontra atak. Atar mı Matavz'a? Matavž terse koşamadı ama olmadı. Matavž orta pozisyon aradı. Tim Matavž. Matavž ortası defansta çok büyük bir karambol olmadı. Maalesef olmadı. Ama iyi oynuyoruz. Ankara Gücü'ne fırsat vermedik. 1.16 gol beklentisi. Dakikalar 22-23. Hatta 25'miş. İyi iyi iyi, böyle devam. Bravo çocuklar. Süpersiniz diyeyim. Biraz motive olsun koçlar. Şimdi Pinto kullandı korneri. Erhan Eren Türk. Ön direkte vurulan kafayı kurtardı. Erhan. Oyunu hızlandırma çabasında mı? Yok. Zalazar. Nicolas Zalazar. Luka Kapan. Kapan. Burak. Jorquera. Emirhan. Atıf Çeycu orada pres yapıyor. Şimdi Onur Atasayar'a güzel pas. Onur Atasayar derinlemesine inmeye çalışıyor. Çizgiye indi, ortası Matavž. Jorquera dışarı. Cristobal Jorquera. Olmadı. Olmadı. Ne yaparsan yap olmuyor bazen Jorquera'cığım. Evet. İlk yarı bitti. İlk yarı sonucu 1-0 öndeyiz. Matavz'un penaltını attığı golle. Güzel bir performans. Tim Matavž'tan. Bu arada takımda herkes iyi oynuyor. Elton Akalatse ikinci yarıda formasına kavuşabilir. Emirhan ortası geldi. Ofosu'dan önce defansif müdahale. Orta gelmişti ama başarısız olduk burada yine. Ve 58-59. dakikalar Ragi Ofosu'yu çıkarıp bir Elton Akalatse değişikliği yapalım hemen. Batuhan Kör de bugün kötü kardeşim nedense. Ozan Sol. Ozan Sol'u alalım burada da. Pinto ile kullanıyorlar korneri. Çok tehlikeli pozisyon ama çıktı. Ozan Sol. Kontra atakların prensi. Ozan Sol koşuyor. Araya Matavž. Matavž yapma Matavž. %100.
%99.1'lik pozisyonu kaçırdı. Matavž. Evet, 90+4'e geldik şu anda ve maç bitiyor. 1-0'lık net bir skorla kazanıyoruz. Daha iyi oynayan taraftık. Golü bulamadık. Matavž'ın çok net kaçırdığı bir pozisyon vardı arkadaşlar. O Matavž orada o golü atmış olsa 2-0 gibi net skorla gol kralı Matavž olarak hatta yani dönecektik bu deplasmandan ama olsun. Yine 5. sıradayız Bursaspor olarak. Şöyle bir bakalım. 5. sırada Bursaspor gol krallığında Eleke. Bu arada 100 yamalarını hala koyamadım. Çünkü 15 GB'lık bir şeyim yok. Belleğim yok. Bu arada 4. golünü atsa bakın Tim Mataj ve Elton Acolatse 2. sırada yerlerini alacaklardı. Balıkesir Atası'nı şok demişler. 3 maçta 2 galibiyet, 6 puan, 7 puanla Bursaspor, 6 puan özür dilerim. Devam ediyor. Penaltıyla Matavž'ın attığı golle şu anda başarılı bir performans sergiliyor. İsmail Çokçalış bu arada 2-3 asistle takımını taşıyan oyunculardan bir tanesi. Sırada Denizli Spor maçı var. Denizli Spor maçı da yine zorlu bir maç olacak bizim Bursaspor taraftarı adına. Maça doğru giderken maç ayrıyetten videonun son maçı olacak. Takımdaki durumu bozmak istemiyorum. Bu arada Cücü Köz yaklaşık 9-12 günlük bir sakatlık sekansına girmiş. Luka Kapan kötü performans olarak verdiğini söylüyor bize Luka Kapan'ın. Luka Kapan'la birlikte Ozan İsmail Koç'u da yine görüyorum burada. İyi performansıyla kadroya kendine yer açmak isteyecektir. Bu arada Denizlispor hakkındaki yorumlar denmiş ve devam ediyoruz. Denizlispor maçının ardından zaten videonun sonuna geleceğimi söyledim. Zaten milli takım arası giriyor. Çok uzun bir ara. Bir sonraki bölümde o milli takım arasını geçerim ben. Direkt maçtan başlarız. Çok da fazla uzatmadan. Denizlispor kadro seçimi Cristobal Jorquera yerine Regio Fosu ve değişim yapılmasını onayladım. Maç öncesi basın toplantısıyla işim olmaz. Ve Denizlispor'a karşı neymiş bu transfer toplantısıyla da işim yok. Sen de çalışmaya devam et Kanzi. Ve 6. sırada playoff barajında 2 haftada Bursaspor olarak kendimize yer bulmaya çalışıyoruz dostlar. Şimdi devam edelim. Bu arada ben şuraya bir ışık sistemi yapmak istiyorum. Şöyle ışığım olsun, güzel olsun hesabına. Yapacağım onları da. Bu arada Ankaragücü yine mağlup. Ankaragücü 4 haftada bir galibiyetle kötü bir performans çiziyor. Bununla birlikte Manisa FK'da 4'te 4 yaparak iyi bir dönem geçirmekte. Biz de Bursaspor olarak buradaki maçı kazanmak istiyoruz. İstanbulspor mağlubiyeti gerçekten bizim canımızı biraz sıkan bir mağlubiyet olmuştu. Bu arada kadromuza bir bakalım istiyorum sizlerle birlikte. Ofossu'yu oynatamıyorum ama Alaskarov oynuyor orada. Jorquera da yine kadroda yer almıyor. Bu kadroyla çıkalım. Bir kişiye numara vermemiz lazımmış. Tayfun Bebek. 19 numarayı verelim Tayfun'a ve maça girelim. 3. maçı videonun. Aa dur, hayır. Hayır.
Favori olmanızın bir sebebi var denildi. Bitçi Timsah Park'ta yıllar sonra 3 maç, 2 maç sonra daha doğrusu bir Bursaspor maçı oynanıyor ve maç başladı. İki takım da birbirini tartarak başladı maça. Başarabilirsiniz çocuklar söylemi geldi. Denizlispor'dan daha üstün bir oyun oynamaya çalışıyor Bursaspor şu an için. Hemen pozitif futbol diyelim ve 4 pozisyonumuz var. Biraz daha ileriye taşımak adına bu verimliliği inşallah golü bulacağız diye beklerken 30 dakikada herhangi bir durum yok. İsmail Aysati geriye doğru oynadı. Offside yok. Akolatse. Şimdi Tim Matavž, Alaskarov, Emirhan, Nikolas Zalazar diye isim geldi. Akolatse geldi, vurdu. Çok iyi vurdu, olmadı. Nikola kim ya? Elton Akolatse. Anasını satayım ya. Neredeyse golü buluyorduk ha. Daha çok çabalayın beyler dedim hemen. Matavž kötü bu maç. İlk yarı bir tane atak var. Şimdi Onur, Namık Alaskarov, Elton Akolatse, gol! Batuhan Kör! Tribünlere koşuyor. 46, 45 artı 1'de golü buldu Batuhan. Hemen soyunma odasına gidildi. Evet, bravo çocuklar. İkinci yarıyı başlatalım. Hemen bir oyuncu değişikliğiyle mi başlayalım diye düşünüyorum. Onur Atasayar kötüymüş. Orta geldi bu arada, olmadı. Arkaya doğru koşamadık. Hasan Hüseyin Bağ. Hasan Hüseyin Bağ mıydı? Caner Hüseyin Bağ lan o ne? Muğdat Çelik çok tehlikeli Erhan Eren Türk. Hasan Hüseyin Bağ ne lan? Nasıl uydurdum ha? Böyle de uydurma olmaz aga. Neyse. Şimdi bakayım, Onur Atasayar kötü. Hemen Onur Atasayar'ın yerine ben Ufuk Budak kardeşimi oyun alayım. Bu arada bakıyorum bir. Elton Akalatse iyi, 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 iyi. Takım iyi. Bu neymiş? Muğdat'a uygulayalım. Zalazar birebir çözüm önerisi verdiler. Ufuk Budak oyunda. Muğdat Çelik'e pres yap. Tim Matavž burada. Erhan Eren Türk'le geriden oyun kuruyoruz. Zalazar bekliyor. İsmail. Şimdi Burak Altıparmak. Zalazar. Tekrar Zalazar. Şu anda Batuhan Kör. Batuhan. Burak Altıparmak. Emirhan Aydoğan tersi oynadı. İsmail çok çalış gidiyor. İsmail. İsmail çok çalış, orta pozisyon arıyor. Geçti rakibini. İsmail iyi orta gol getirsin. İyi orta gol getirsin diyoruz. Şu anda inanılmaz bir kontra. İnanılmaz bir kontra. İnanılmaz bir kontra. Aman çocuklar. Penaltı mı? Olacak iş değil. 81. dakika. Ömer geliyor. Erhan kalesinde ve gol. Erhan niye atlamıyorsun kardeşim?
<sighs> Kanser. Kanser. Ne güzel 2'de 2 gideceğim. Batuhan, Ufuk, Akolatse. Akolatse. Batuhan'a doğru kötü pas. Burak Altıparmak, Emirhan. Emirhan. Batuhan girdi. Gol! Batuhan Kör! Batuhan Kör atıyor. 2 oluyor. Batuhan Kör takımını taşıyor. Gerçekten inanılmaz bir gol. Emirhan Aydoğan'ın pası da harika seviyelerde. İnanılmaz görüyorsunuz arkadaşlar. Batuhan kaleci Pantilimon'u nasıl mağlup ediyor, nasıl gol atıyor. Ramazan Keskin'i alalım oyuna. Gerçekten çok kritik bir maçta çok çok kritik bir gol. Şimdi burada golü yemememiz lazım. Aman aman, ne yapıyorsunuz? Ne yapıyorsunuz çocuklar dediğim dakikalar. 90+4. Erhan Erentürk oyunu soğutuyor. Şimdi Zalazar. Zalazar'dan Burak'a. Burak ileri doğru gönderdi. Gökhan topu aldı ve maçın son düdüğü. Bursaspor, Denizlispor'u Batuhan Kör'ün attığı 2 golle 2-1 mağlup etmeyi başarıyor. Gol yemediğimiz tek maç var, Ankaragücü maçı. Bu noktada bir geliştirme lazım takıma. Ama onun dışında Bursaspor olarak yolumuza 4 maçta 3 galibiyetle gidiyoruz. 9 puanla 2 averajımız var. Gol yemediğimiz maçlar sıkıntılı. 8 gol atarken 6 gol yiyen bir Bursaspor gerçeği var. Bu da üzücü bir durum. Tabii 6 gol yemek de önemli bir kıstas diyebilirim dostlar. Evet dostlar, Bursaspor kariyerinin ikinci, şöyle kameramı büyüteyim de öyle veda edeyim size. Aa, ne oluyor? Şöyle yapayım. Evet. Evet. Bursaspor kariyerinin ikinci bölümünün sonuna geldik. Bu bölümde 3 maç yaptık. 3 maçta 2 galibiyet, 1 yenilgi aldık İstanbulspor'a karşı. 3-2 mağlup olduğumuz bir İstanbulspor maçı var. Onun dışında iyi de performanslar sergilediğimizi düşünüyorum ben. Bir sonraki bölüm çarşamba günü gelecek ya da daha erken de atmaya çalışırım. Eğer beğeniyorsanız lütfen destek amaçlı bir aşağıdan beğen tuşuna basarak destek olmayı, ayrıca kanalıma da hala abone değilseniz lütfen abone olup bildirimleri açarsanız mutlu olurum diyeyim. Bir başka futbol dili ve edebiyatı videosunda görüşene dek şimdi kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.